Nedir oğlum benim senden çektiğim ha? Nedir? Sürekli şikayet, sürekli şikayet. Okulun taksitlerini de geciktiriyormuşsun.
Ama hocam...
Sus! Cevap verme, edepsiz! Vallahi favorilerini yolarım senin ha. Şimdi konuş.
Hocam ben sınıf başkanıyım. Ayrıca Fatma'nın saçı çeken de işte bu arkadaş.
Ya, sen fabrikatör Fehmi Bey'in oğlu değil misin?
Evet hocam.
Gördün değil mi? Kız arkadaşın saçını çekersen neler olacağını?
Hı hı, gördüm.
Ha iyi, dersinizi aldınız yani.
Evet.
Hadi bakayım sınıflarınıza, hadi.
Fitnat Hanım.
Buyurun benim.
İyi günler. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı çalışıyoruz. Müsaade ederseniz okulunuzda diş ve sağlık taraması yapacağız.
Aa, ne hoş. Yapın yapın. Zaten siz yapmasaydınız ben yapacaktım. Buyurun size okulu gezdireyim, buyurun.
Kızlar, size bomba bir haberim var.
Ne oldu? Yoksa Ozan sana bir şey mi söyledi? Yoksa Selinler evden mi taşınıyor?
Hayır, daha güzel bir şey. Entrika.
Entrika mı?
Evet. Bilin bakalım hafta sonu yeni sevgilisiyle kimi gördük?
Kimi?
Ozan'ı.
Ozan'ı mı?
Evet.
Peki Selin'in bundan haberi var mı?
Tabii ki biliyor. Bunu sık sık hatırlatmak da bizim görevimiz, öyle değil mi?
Elbette.
Merhaba Selin, ne haber? Selin, Selin, Selin ne oldu? Bir şey mi var?
Sana sorunun ne olduğunu söyleyeyim Ozan. Yeni sevgilinden Selin'in de haberi var. Bayağı güzel kızmış. Hafta sonu sizi gördük de.
Yeni sevgilim mi? Ha, sevgilim. Güzel kız tabii canım. Öyle eğleniyoruz onunla ya. <laughs>
Gördün mü, söylemiştim.
Her zaman aynı kızla takılacağımı düşünmediniz.
Ben biliyordum. Yeni ilişkin hayırlı olsun Ozan.
Sana inanamıyorum.
İnanma zaten. Çünkü o kız benim kuzenimdi.
Kuzenin mi?
Kuzenimdi.
Kuzenin miydi?
Evet. Maalesef senden farklı bir yanım var Kıvılcım. Ben aynı anda bir kişiden fazlasını sevemiyorum.
Bir an ciddi söylüyorsun sandım.
Ciddi olmadığımı kim söyledi?
Ozan!
Tamam, tamam.
Aman her şey çok güzel. Ama bir gün gelecek seni bırakacak. O zamana kadar eğlenmene bak. Ama Ozan sonunda benim olacak. Bunu o küçük beynine sok, anlaşıldı mı?
Çok kötüsün Kıvılcım. Burak Hoca'ya da iftira attığını farkındayım.
Bunu sadece senin bilmen hiçbir şey değiştirmez canım. Fitnat buna inandı ve gereğini yaptı. Yani sizi koruyan Burak Hoca artık okulda yok. Hepsi bu kadar.
<clears throat> Çocuklar hepiniz sıralarınıza oturun bakayım. Diş ve sağlık taraması var. Buyurun buradan başlayabilirsiniz.
Senin yanağına ne oldu yavrum? Yanağın şişmiş.
Öğretmenim tokat attı.
Öyle mi? Aç bakalım ağzını.
Ama bu şişin sebebi o tokat değil. Dişini hapse yapmış.
Burak Hoca'nın sana tokat atmadığını söylemiştim Kıvılcım. Başından beri yalan söyledin.
Kıvılcım, bize söylemek istediğin bir şey var mı çocuğum?
Çok acıyor bu.
Burak Hoca sana tokat attı mı atmadı mı?
Doğruyu söyle Kıvılcım. Yoksa Burak Hoca senin yüzünden okulu bırakacak. Bir kez olsun doğruyu söyle.
Kıvılcım, eğer yalan söylersen okuldan atılırsın ona göre.
Hayır, bana tokat atmadı. Biraz sert konuştu. Ben de ona oyun oynamak istedim. Yani Burak Hoca suçsuz.
Güzel. Demek ki Burak Hoca suçsuzmuş değil mi? Bir daha okulumda bu tür olaylara rastlamak istemiyorum. Anlaşıldı mı? Bu olay size örnek olsun. Kıvılcım güzel kızım. Annene selam söyle çocuğum. <clears throat> Siz böyle devam edebilirsiniz. Vallahi size o kadar mahcubum ki Burak Bey. Yani ben başından beridir böyle bir şey yapmayacağınızı biliyordum. Biliyordum ama Aslanım o kadar diretince bir de çocuğun yanağı şiş.
Neyse. En azından bundan sonra beni yargılamadan idam etmezsiniz.
Aa, ama bakın Burak Bey, bana karşı hala sitemkar konuşuyorsunuz. Üzülüyorum. Bakın ne diyeceğim. Kendimi size affettirmek için bu akşam bana yemeğe davet etsem.
Size yemeğe mi?
Evet, hem birbirimizi daha yakından tanımış oluruz ki bu tür yanlış anlaşılmalar...
İnanamıyorum sana! Hala çalıştırıyor musun bu adamı burada?
Aslıcığım ben de tam seni arayacak.
Yazıklar olsun sana harcadığın paralara. Sen benim kızıma tokat atıp onu öldüresiye döven adamı hala bu okulda çalıştırıyorsun ha. Çok güzel.
Aslıcığım eğer bir dinlersen...
Dinlemem. Neyi dinleyeyim? Cezasını sen vermiyorsan ben veririm. Bana bak. Burak mısın nesin? Sen benim
Bir dakika, bir dakika.
Hayatım Aslıcığım dur, Aslı dur. Ay, bir yanlış anlaşılma olmuş hayatım, sakin ol.
Ne yanlış anlaşılması canım? Neyi yanlış anlayacağım kızımı dövdü işte.
Bir dakika.
Aslı dur. Kıvılcımın dişi hapse yapmış. Onun için şişmiş.
Apse mi yapmış? Sen benim kızıma tokat atıp apse mi yaptın?
Ya, tamam.
Ay Aslı, ay dur. Yine yanlış anladın. Burak Bey Kıvılcım'a tokat falan atmamış.
Aa, nasıl yani?
Kıvılcım itiraf etti. Burak Bey onu dersten çıkarmış. O da kızmış, kendince intikam almaya çalışmış işte.
Ya.
Ya okula tarama yapmaya gelen diş doktorları söyledi. Ben sana başından beridir Burak Bey hayatta öğrencisine vurmaz demedim mi?
Yo, hiç öyle bir şey demedin. Sinirlendiyse yapıştırmıştır tokadı dedin. <laughs>
<laughs> Canım, istersen bu kötü mevzuyu artık kapatalım ha. Nasıl olsa gerçekler gün ışığına kavuştu değil mi? <laughs>
Ya ya. Kusura bakmayın Burak Bey. Çok özür dilerim. Yani biraz hırpaladım ben sizi galiba ama.
Neyse artık, yapacak bir şey yok.
<laughs> Evet, bu olay Kıvılcım'ın Türkçe notlarını etkilemez değil mi?
Kesinlikle hayır. Öğrencilerime el kaldırmak adetim olmadığı gibi kin tutmak da adetim değildir. Hem onlar büyüme çağındaki çocuklar. Biz de onları eğitmek ve hatalarını affetmek için buradayız değil mi aslanım?
Ay ay ay, melek gibi. <laughs> Hakikaten. Kıvılcım da sizi çok sever biliyor musunuz? Her zaman sizden sitayişle bahseder.
Kim?
Ay, sitayiş neydi bu arada?
Övgü.
<laughs> Ay, Türkçe öğretmeni tabii biliyor. <laughs> Övgüyle şey eder.
Tahmin edebiliyorum.
Hatta bazen bizde kalan beslemeler var ya, Selin, Leyla, Nazlı. Ay onlar sizi bir çekiştiriyorlar. Türkçe öğretmenimizin Türkçeden anladığı yok falan da filan da daha neler neler. İnanamazsınız. Ama Kıvılcım doymaya görsün bunları. Hemen atlar. Türkçe öğretmenimiz hakkında hiçbir laf söyletmem der. İnanın. Çok sever sizi.
Neyse Fitnat Hanım, ben müsaadenizi isteyeyim. Öğrencilerin dersi daha fazla boş geçmesin.
Ah tabii, müsaade sizin. Buyurun.
Kolay gelsin.
Görüyorsun değil mi Aslı? Burak Bey nasıl da meslek aşkıyla yanıp tutuşuyor.
Ya filinta gibi maşallah.
Ah.
Burada Türkçe dersi boş geçen bir sınıf varmış galiba.
Öğretmenim yoksa...
Evet, görevime geri döndüm.
Geri döndüğünüzde çok sevindik öğretmenim.
Ben de çocuklar, ben de. Hadi bakalım, hemen dersimize başlayalım. Evet, bugün masalları işleyeceğiz. Açın bakalım kitaplarınızın 132. sayfasını. Oradaki örnek öyküyü okuyacağız bugün. Kim okumak ister? Kıvılcım, sen oku istersen.
Ben mi?
Evet. Evet Kıvılcım, seni dinliyoruz.
Yalancı çoban. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, köyün birinde bir yalancı çoban yaşarmış. Bu çoban yalan söylemeyi o kadar çok severmiş ki.
Bu masal bana birini hatırlattı ama. Okuyan olmasın.